Osman! Osman!
Ne var, ne oldu Bahar?
Anam vallahi de vermem seni Osman'a diyor. Sana varmazsam ölürüm. Vallahi de ölürüm.
O nasıl söz Bahar? Düşmanın ölsün! Daha gelin olmadın, muradına ermedin. O ne biçim söz Bahar'ım?
Ne edeceğiz Osman?
Bana kaçar mısın Bahar?
Ben düğün isterdim, gelin olmak isterdim.
Vallahi yine düğün ederim sana. Ananı razı etmek için kaçırırım seni. Düğüne kadar saçının teline bile dokunmam Bahar.
Ha, anam kahrından ölür.
İlk kaçan kız sen misin? Ananın işlerine ben de yardım ederim Bahar.
Vallahi yüreğimin çarpıntısını duyuyorum Osman.
Ak suyum ak! Ak altınım ak! Ak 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 ak!
Yetişin komşular, kaçırıyorlar beni!
Gülsüm ana! Kızını kaçırıyorum! Haberin ola!
Kızını kaçırmak erken! Aman! Amanın eşkıya kesildiler başımıza, suyumuzu aldılar, şimdi de kızımı kaçırıyorlar! Kurşunlara gelesiceler! Kurşunlara gelesiceler!
Gülsüm ana!
Adın bata Bahar, adın bata Bahar, bunu da mı edecektin, adın batsın!
Hey! Hey! Hey!
Evleniyorum! Köyün soğasıyla evleniyorum! Evleniyorum ya!
Git kız! Git diyorum!
Atma be! Atma, ne atıyorsun?
Git diyorum!
Ben seni Kadının değil miyim he?
Git! Böyle bir günde git!
Ne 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 ne! Ne, suyun boğsun seni! İstemiyorum seni! Boğsun, boğsun! Püh!
Şerefe! Şerefe! Gelmediler. Kesin lan! Kesin! Gelmesinler bakalım! Ayağıma gelip yüz sürdüreceğim onlara! Baharım, can baharım. Sen de bana sevdalısın değil mi Baharım? Yoksa değil misin Bahar?
Kaçtım geldim ya. Osman!
Söyle Bahar.
Kızım olursa ona büyük düğün ederiz değil mi?
Tüm köyü davet ederiz.
Gelirler değil mi Osman'ım? Kına gecesi de yaparız kızıma değil mi?
Yaparız Bahar.
Benim ellerimi yıllar çatlattı. Dün yemyeşil olan toprağımızı Hasan'ın haksızlığı çatlatıyor. Bugün elim giriyor yarığa, yarın kolum girecek, daha sonra bedenimiz girecek toprağa.
Senelerin ortak suyu şimdi onun malı oldu. Bunun kanunu var, yolu var.
İyi dedin. Yarın kasabaya varalım. Ağlamayana meme vermezler.
Neye gideceğiz kasabaya? Bileğimizin gücüyle alalım suyu. O kim ki bütün bademlere karşı gele?
Bak, diyelim Hasan'a. Ya suyu nöbetleşe kullanırız, ya da komşuluk hakkı dinlemeyiz.
Allah'ın korkusunu unutmuşa benzersin Hasan!
Sen de suyun sesini unutmuşa benzersin. <laughs>
Suyun sesini biz unutmadık ama sen insanlığı unutmuşsun da hatırlatmaya geldik.
Boşuna! Su benim malım, kendi aşılıklarımı, fidanlarımı sulayacağım.
Ya bizim bostanımız, ya malımız?
Bunca yıl komşu hatırı gözettik. Lakin elimizdeki topraklar bize yetmez oldu. Yeni toprak, yeni toprağa da su gerek.
Bak Hasan, iyilikle diyoruz. Bir gün sen al suyu, bir gün köye sal.
Boşa çene ediyoruz, su artarsa salarım!
Sonra koşma bizi!
Öldürürüm lan seni! Ver şunu bana! Ver şunu geberteyim! Bırak beni! Bırak Osman!
Şöyle geç diyorum sana!
Bırakın!
Senden sadaka değil, hakkımızı istiyoruz!
Bırak beni!
Dur hele Hasan ağam!
Bırak Osman!
Etme, dur!
Bırak! Bırak! Deli misin?
Dur hele ağam!
Bırakma! Bırak beni, su benim!
Ulan kancık! Ulan hergele!
Gayri kimse bir damla su alamaz! Tarlanız susuz kaldıysa, kesin damarlarınızı, akıtın toprağa! Kimse bir damla su alamaz! Alamaz!
Dur bakalım kimin kanı akar! Dinsiz, imansız!
Su benim, benim, benim! Vermeyeceğim işte! Su benim! Sıkıysa alın! Su benim, koca başların su! Benim! Benim, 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 benim! Su benim! Koca başların! Su benim!
Kızım! Yavrum, kara gözlüm benim! Yavrum! Bir tanem! Kara gözlü, hakikatli kızım benim! Gece gündüz karı peşinde koşmak da niye? Gecenin gözü kör mü? Tetik olmak gerek! Bu köylünün ne edeceği belli olmaz!
Bak ağam, büyüğümsün. Lakin her şeyin de bir yolu yordamı var. Kadınımı lafa katma, su için de iyi etmiyorsun.
Köylüyle didiştiğim yetmiyor da, bir de sen mi çıktın başıma? Suyu yalnız kendim için mi istiyorum? Malın yarısı da senin! Suyu bırakmayacağım köye, diyeceğim bu!